Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir hikaye paylaşacağım. Bu hikayeyi E B A'dan aldım. Ağustos böceği ve karıncanın hikayesi ama e, bize algoritmayı öğrettiği için biraz farklılaştırılmış bir hikaye. E, beraber bunu izleyeceğiz. Ondan sonra çok güzel etkinlikler yapacağız. Hadi bakalım. Ağustos böceği ile karınca. Bir algoritma masalı. Bir yaz günü Ağustos böceği tahıl toplayan bir karıncaya rastladı. Sapından düşmüş bir tahıl tanesini hareket ettirmek için uğraşıp didinen karıncayı izlemeye başladı. Bir süre sonra Ağustos böceği karıncaya seslendi.
Hey küçük, sen ne yapıyorsun?
Kış için tahıl topluyorum.
Dedi karınca bitkin bir sesle. Bütün gün çok çalışmış ve oldukça yorulmuştu.
Ama daha yazın ortasındayız. Kışın gelmesine daha aylar var. Ve ortalık yiyecek dolu. Neden gününü bu şekilde harcıyorsun ki?
Karınca bir dakika durup düşündü ve sonra cevap verdi.
Bizim kullandığımız algoritma yüzünden.
Algoritma?
Diye sordu Ağustos böceği.
Bir işi başarmak için takip edilen adımlar ya da yönergeler.
Diye açıkladı karınca.
Mesela bir mobilyacı sandalye üretmek istediğinde ölçmeyi, kesmeyi, zımparalamayı ve çakmayı içeren bir algoritma kullanır.
Senin algoritman neyi çözüyor?
Diye sordu Ağustos böceği.
Acaba yazın çok fazla zamanının olması problemini mi çözüyor?
Dedi kendi esprisine gülerek.
Algoritma tüm karınca kolonimizi bütün yıl boyunca sağlıklı tutmamıza yarıyor. Her gün yapmamız gereken belirli işler var. Yazın sabahları yiyecekleri toplarız, öğleden sonra tünel kazarız ve akşamları da uyuruz. Bu çok fazla iş gibi görünebilir ama bu bizim soğuk kış aylarında yeterli yiyeceğe sahip olmamızı garantiliyor.
Bu basit bir algoritma gibi görünüyor.
Dedi Ağustos böceği.
Algoritmalar basit ya da karmaşık olabilirler.
Diye açıkladı karınca.
Bazen algoritmalar ancak başka algoritmalarla çözülebilecek adımlar bile içerebilirler. Örneğin ben yiyecek toplarken özel bir yiyecek toplama algoritması kullanıyorum. Bu algoritmanın beş adımı var. bir. Tarlaya yürü. iki. Üzerinde taneleri olan bir başak sapı bul. üç. Tanesini başağın sapından ayır. dört. Tahıl tanesini karınca yuvasının tepesine taşı. beş. Taneyi toplama, depolama tüneline yerleştir ve ben bir sürü tahıl tanesi toplayabilmek için her seferinde bu beş adımı tekrarlıyorum.
Ama bu çok sıkıcı.
Dedi Ağustos böceği.
Ben algoritma kullanmıyorum. Canım ne zaman ha, ne isterse onu yapıyorum. Tamamen özgürüm. Mesela şimdi başak sapının tepesine tırmanacağım ve şarkı söyleyeceğim. Hem bahse girerim. Senin algoritman bunu yapmana izin vermez.
Karınca omuzlarını silkti. Algoritması belliydi ve sonraki adımın ne olması gerektiğini biliyordu. Bu algoritma kendi kolonisi için yüzlerce yıldır işe yarıyordu. Bu yüzden Ağustos böceği oradan oraya zıplayıp şarkı söylerken karınca önündeki işe geri döndü. Altı ay sonra çok sert bir kış geldi. Ağustos böceği artık üzerinde hiçbir şey kalmamış buğday tarlasında dolaşıp duruyordu. Tek bir buğday tanesi bile yoktu. Tam o sırada karınca kendi kolonisinin tünellerinde sıcak ve güven içerisindeydi. Bu sefer kış algoritmasını uyguluyordu. Buna göre tüneller kazıyor, yemek yiyor ve dinleniyordu. Kış algoritmasını yaz algoritmasına göre daha çok seviyordu. Doğu tünellerinden birinde çalışırken bir an durdu ve Ağustos böceğini düşündü. Acaba o hala günlerini başak tarlasında şarkı söyleyerek mi geçiriyordu? Yoksa iyi bir algoritmanın değerini öğrenebilmiş miydi? Evet arkadaşlar, algoritmayı daha iyi anlayabilmek için bir sonraki etkinliğimizde mandallarınızı hazırlayın. Mandallarımızda çok güzel karakterler yapacağız ve o karakterleri konuşturacağız. Herkes kendi mesleğini tanıtacak ve mesleğinde yaptığı işlerin belli bir algoritması olduğunu size söyleyecek. O yüzden siz de mandallarınızı hazırlayın ve e, bizim yaptığımız etkinliğe katılın ve bu algoritma konusunu çok iyi anlayalım. Tamam mı? Arkadaşlar sizden bir şey rica ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun, videolarımı beğenin ve arkadaşlarınıza mutlaka tavsiye edin.